Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skyrim'i modlayacağız ve bunu tek videoda yapacağız. Bildiğiniz üzere Skyrim'in birçok modlanma şekli var. İşte bunlardan bazıları Mod Manager olur, eski Nexus Mod Manager olur, Mod Organizer olur, Vortex çıktı, Vortex olabilir. Daha önce eski kanalımda birçok modlama videosu vardı. Bu kanal yeni bir kanal. Artık buradan devam edeceğim ve yeni bir web sitemiz olacak. Bütün rehberleri oradan paylaşmış olacağım. Şimdi Nexus Mods geçenlerde, tam olarak tarih bilmiyorum ama yeni bir şey yayınladı. Collections adı altında artık modlamak çok daha basit oldu oyunlara. Özellikle Skyrim gibi, Fallout gibi Bethesda'nın yaptığı oyunlar için özellikle. Şimdi bizim burada Special Edition için bir mod collection'a bakacağız. Benim denemiş olduğum tek bir mod collection'ı var. O da Next Gen Skyrim Zero Production'ın yaptığı, Zero Period pardon. Zero Period Production'ın yaptığı bir mod collection'ı. Burada yaklaşık 122 adet mod var. Ben bunu denedim, uzun uzun oynadım. Çökme vesaire yaşamadım. Gayet güzel bir mod paketi. <clears throat> Daha öncesinden ne yapardık? Daha öncesinden gelirdik şuraya. Wabbajack vardı. Wabbajack.org, aynen öyle. Buradan biz çeşitli modları kurar, oynar, deneyimlerdik. Ama değişmiş, bayağı güzel değiştirmişler. Wabbajack kullanır mıyız? Kullanabiliriz. Bunda bir problem yok. İleriki zamanlarda Wabbajack'le de modlamayı gösterebilirim ama Wabbajack daha güzel diyebilirim. Fakat Vortex, daha doğrusu Nexus Mods daha güzel şeyler yapmış. Daha güzel bir şey yapmış daha doğrusu. Ben deneyimlediğim kadarıyla gayet hoş bir oyun deneyimi sunuyor. Şimdi en önemli sorulardan <clears throat> birkaçına değinmek istiyorum. Bunlardan özellikle en çok sorulan Türkçe yama uyumlu mudur? Hayır. Ama kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Tabii bu oyununuzun çökmesine neden olabilir mi? Olabilir. Bu konu hakkında pek bir destek sunamayabilirim sizlere. Şimdi buradaki arkadaşımız Zero Period adlı arkadaşımız 2070'li bir laptop ile oynuyor oyunu. 8 GB RAM'i var, GDDR6 VRAM'i mevcut. Intel i7 8. nesil bir işlemcisi var. Ben 3060 Ti 12. nesil 12600 i5 ile oynadım oyunu. Anniversary Edition olmak zorunda değil. Zaten bunu da göstereceğim sizlere. Şimdi öncelikle en önemli olaylardan biri, Skyrim yüklemiş olmanız gerekiyor fakat Skyrim'i oynamamış olmanız gerekiyor. Bu ne demek? Şu demek. Örnek veriyorum, Skyrim sizde yüklü fakat hiç açmadınız, modlamanız. Yani temiz bir Skyrim kopyanız bilgisayarınızda olması gerekiyor. Önerim her zaman orijinal olanıdır. Orijinal olmayan Skyrim'de çeşitli problemler yaşayabilirsiniz. Özellikle modlama ile ilgili, çünkü güncelleme almıyor diye biliyorum. Varsayalım ki Skyrim'iniz orijinal veya güncel bir kopyası var sizde ve bilgisayarınızda yüklü. Şimdi ilk olarak ilk defa modlayacaksanız en önemli olaylardan biri Nexus Mods'a üye olmalısınız. Nasıl üye olacaksınız? Hemen şuraya gelelim. Nexusmods.com'a geldiniz. Register kısmına tıklıyorsunuz. Sizden bir adet e-mail istiyor. Biz de hemen şu şekilde yapalım. Temp mail'e girelim. Şimdi temp mail'e girdiğimizde, daha doğrusu siz kendi e-mail'inizi kullanabilirsiniz. Oh maşallah. Kafamız karışmasın reklamlar sayesinde. Hemen düzeltiyorum. Reklam engelleyicim şeyde yok. Gizli sekmede reklam engelleyicisi yok. Tamamdır, güzel. Şimdi gördüğünüz üzere mailinizin olduğunu varsayıyorum. Bir mail verecek bana. Bana bir mail verdi. Chimpet. Okey. Buraya geldiğimizde ilk önce mailimizi giriyoruz. Şuradan şunu alayım. Verify'leyeceğiz önce. Şuraya bir verify gelecek. Hemen bunu giriyoruz. Username istiyor bizden. Username'imizi girelim. Şifremizi girelim. Hemen şifremizi de yapalım. Bizden ne istiyormuş? Birkaç karakter daha istiyor. Buna tıklamanıza gerek yok. Create my account diyoruz. Böyle bir ekran gelecek. En aşağı çekiyoruz. No thanks basic membership'e tıklıyoruz. Ve buradan profile'a geliyoruz. Şimdi real name vesaire vesaire. Şuradan home'a geçelim. Evet, an itibarıyla bir adet Nexus Mods hesabınız oluşturuldu. Hemen geçiş yapalım. Şimdi Nexus Mods hesabınız var. Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle şu Nexus Mods'u yeni bir sekmede açalım. Support, Community, Media, aynen. Collections, Games, Mods. Mods'tan, bakın şuradaki mod sekmesinden Vortex'i indireceğiz. Vortex'in son sürümünü indire tıklıyoruz. Bu sayfadan Manual Download diyoruz. Slow Download diyoruz ve Vortex'i indiriyoruz.
Tabii Vortex'in inmesini bekleyeceğiz. Şuna tıklayalım. 52 saniye içerisinde açılsın. 40 saniyemiz kaldı. Evet, Xbox Game Pass versiyonuyla uyumlu değilmiş. Onu da özellikle burada söylemiş. Steam versiyonuyla uyumlu. Yanlış anlamadıysam evet doğru. This collection is not compatible with Xbox Game Pass versiyon. Çünkü Skyrim Script Extender istiyor bizden. Bu yüzden sadece ve sadece Steam versiyonu veya elinizdeki kopyayla işlem yapabileceksiniz. Şöyle küçük bir göz gezdirelim. ENB kullanılmış. Dilerseniz ENB'yi kapatabilirsiniz. Zorunlu değil. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Evet. Şimdi Vortex geldi. Ben kaydımı kontrol edeceğim. Gayet güzel. Şimdi Vortex size önce böyle bir ekran verecek. Küçük bir penceremiz var. Extension'ları yükleyecek. Update'ten bahsedecek. Kapat diyoruz. Şuradan extension vesaire dedi. Şuraya geldik. Restart now dedik. Tekrardan başlatacağız. Sizde olmayabilir. Problem yok. Evet. Şimdi öncelikle şuraya gördüğünüz kırmızı yere tıklıyoruz. Login on website tıklıyoruz. Authorize'a tıklıyoruz. Ve Allow'a tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere artık girişimizi yapmış bulunduk. Şimdi Games kısmına gelip buradan oyunumuzu Vortex'e tanıtmamız lazım. Şimdi şöyle Skyrim'i bulalım. Evet, burada. Manage'a tıklıyoruz. Bir adet profil oluşturdu bize. Gördüğünüz üzere buradan Fix'e tıklıyoruz. Buradaki gördüğünüz üzere collection'ımız var. Şimdi Games'e tıkladığımızda gördüğünüz üzere burada Skyrim mevcut. Bakalım. Dashboard'a gelelim. Evet. Güzel. Harika. Şimdi Nexus Mods'a geldik. Böyle bir ekrandayız. Şuradan oyunumuzu seçelim. Special Edition tabii ki. Buradan Collections'a tıkladık. Daha sonra Next Gen Skyrim Zero Period'a tıkladık. Burada Add to Vortex butonuna tıklıyoruz. Ve Vortex adlı uygulamayı aç diyoruz. Vortex bize Download Started diye bir gördüğünüz üzere şey verdi. Önümüze bir pencere açıldı. Buradan dilerseniz yeni profil oluşturabilirsiniz. Dilerseniz default profili kullanabilirsiniz. Ben default profili kullanacağım. Siz dilerseniz yeni profil açabilirsiniz. Install Now'a tıklayacağım ve gördüğünüz üzere burada birçok mod var. Şimdi burada önemli bir durum var. Modları yine biz tek tek elimizle yükleyeceğiz. Fakat birçok şeye dokunmayacağız. Şimdi buradaki önemli olaylardan biri şu. Premium paralı ve pound'la satıyorlar. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Ne yazık ki şuradaki Free Plan Upgrade'de Premium aylık 5 pardon, yani aylık 5 pound ile satılıyor ve yanlış değilsem bu iyi bir para ediyor. Evet, 106 lira. Şimdi buraya gelip download'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bize direkt buraya attı. Slow download'a tıklıyoruz. Daha sonra buraya atıyor. Bu şekilde yaklaşık 120 adet moda bu şekilde işlem yapacağız. Gördüğünüz üzere kurulumu bu şekilde yapıyor. Harika, müthiş. Kurulumları yapıyor. Buradan downloads'ı takip edebilirsiniz. Tek tek yükler, üst üste yüklemez. Her bir indirme için, her bir mod için bir indirme yapar. Ben burada videoyu uzatmayacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Ama önce şunun bitmesini bekleyeyim ki problem olmasın. Bir sonraki şeylerde size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi hızlı indirmiyor. 2 megabit saniyede indiriyor. Normalde benim internetim daha hızlı. Saniyede 10 megabayt, pardon 10 megabayt saniyede 10 megabayt indirip 2 megabayt indiriyor. Benim internetim normalde saniyede 10 megabayt indirebiliyor ama premium olmadığım için onu yapamıyor. Bu şekilde önümüze her çıkan mod sayfasında, mod penceresinde download'a tıklayacağız. Download'dan slow download'a tıklayacağız. Bu şekilde oyunumuzu modlamış olacağız. Ben şimdilik videoyu durduracağım sizler için. Daha sonra bir sonraki bölümde birlikte görüşeceğiz. Evet, şimdi güzel güzel ilerlediniz. Birçok modu kurdunuz ve önünüze böyle bir ekran geldi. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Şimdi öncelikle bu ekranda herhangi bir şey yapmayın. Beni izleyin. Steam'e geliyorum. Buradan oyunun kurulu olduğu yere gideceğim. Yerel dosyalara göz at. Buraya bir geldim. Burada durdum. Geri geldiğimde buraya Nexus'a geçiyoruz. Vortex'e daha doğrusu. Vortex yerinde Continue diyoruz. Burada bizim ekranımızda böyle bir şey çıktı. Şimdi burada bizden yapmak istediği birkaç şey var. Burada Current Anniversary Edition Build vesaire vesaire yazar. Şimdi buradaki Download 7Z file, yani 7zip file'ı indiriyoruz. Daha sonra işlemlerimize devam ediyoruz. Aynı bu şekilde önceden yaptığımız gibi yapmaya devam ediyoruz.
Şimdi önümüze böyle bir ekran çıktı. Bu da Merged, Individual vesaire vesaire vesaire. Buradan Individual'ı seçmeniz yeterlidir. Buradan size bir sürü şey gösterecek. Burada sizinkiler olabilir, olmayabilir. Bunda bir problem yok. Bu şekilde seçtirebilir, seçtirmeyebilir dediğim gibi. Bakıyoruz. Ben de bunlar olması lazımdı ama galiba kabul etmemiş. Okey. Sizde yoksa herhangi bir problem değil. Çözeceğiz. Zaten Creation Club content'iniz yoksa onları sileceğiz. Finish diyoruz. Aynı şekilde download'u basıp işlemleri yapmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi modlamamızın neredeyse hepsini bitirdik. Show Optional Mods diye bir pencere geldi. Daha doğrusu Collection Installation Complete dedi bize. Opsiyon olan modlara bakacağız. Show dediğimizde önümüze işte ENB, Lucid ENB vesaire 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 çıkacak. Şimdi önce ENB series, yani şunu kuracağız. Install'a tıklıyoruz. Aynı ekran geldi. Continue diyoruz. Böyle bir problem yaşadık. Evet. Cancel diyelim. Tekrar install diyelim. Continue diyelim. Evet. Şöyle olacak. Bunu elimizle kurmamız gerekecek. Şimdi ilk önce yapacağımız şeylerden biri. Zaten biz Skyrim kısmını açmıştık. Sizde de şu an bu şekilde gözüküyor olması lazım. Şimdi install tekrar tıklayacağız. Fakat şuradaki enbdev.com download mod Skyrim test vesaire vesaire gireceğiz şimdi. Şuraya öncelikle enbdev.com'a girelim. Evet, gördüğünüz gibi enbdev burada. Ama bizim için önemli olan Skyrim. ENB Skyrim yazacağız. Şurada Skyrim Special Edition çıktı. Gördüğünüz üzere buradakini tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Download'a tıklıyoruz. İndirilenler klasörünü ekledik. Bunu açtık. Şuradaki wrapper versiyona geldik arkadaşlar. Wrapper versiyonu içerisinde ne var ne yok hepsini alıyoruz. Bizim Skyrim klasörüne yolluyoruz. Tamam mıdır? Tamamdır. Harika. Şimdi burada ne yapacağız? Buraya skip diyoruz. Daha sonra ENB Helper Special Edition vesaireye geliyoruz. Buraya install dedik. Download dedik. Slow download'a tıkladık. Kapattık. Şunu da kapattık. Evet. Daha sonra tekrar buraya geliyoruz. Buna gelip ignore'a tıklayabiliriz. Problem yok. Sırada ise Lucid ENB var. Şimdi Lucid ENB'ye de aynı şekilde tıklıyoruz. Download diyoruz. Slow download diyoruz.
Zaten kurulmuş olmalı. Bakıyoruz, aynen öyle kurulmuş. Şimdi burada bir Ghost of Tribunal patch vesaire vesaire var. Bu tamamıyla buna da ignore'a tıklıyoruz ve arkadaşımızı yolluyoruz. Şöyle çarpıya bastık, tamamdır. Şunu da çarpıya bastık. Harika. Şimdi bizim eksik birkaç şeyimiz var. Neymiş onlar bakalım. Şimdi buraya geldik. Nexus Mods'a geçiyoruz. Şuraya alter, şu gördüğünüz alternate style live, live another life, another life. Şuraya Mod Manager Download'a tıkladık. Aynı şekilde Salam Download'a tıkladık. Şuraya geliyor olması lazım. Geldi. Harika. Şimdi sizde birkaç problem olmuş olabilir. Yanlış değilsem. Sizde büyük ihtimalle şey yüklü değil. 10. yıl paketi. Şimdi buraya öncelikle şuradaki işte Cleaned Update, CC Content Anniversary Cleaned vesaire vesaire bunları disable edebilirsiniz şu şekilde. Bunları disable ettiğinizde problem yaşamıyor olmanız lazım. Şöyle bir bakayım. Aynen şu Content Patch var. Onu da aynı şekilde Creation yazdım buraya. Disable edebilirsiniz. Şimdi oyunumuzu nasıl açacağız? Bakalım oyunumuz çalışıyor mu? Becerebilmiş miyiz? Şimdi deploylarında güzel. Dashboard kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şurada Script Extender kısmı var. Gördünüz mü? 64. Şuraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şimdi biz ne yaptık? Buraya bir sürü şeyler kurduk, yükledik vesaire. Burada SKSE 64 Loader diye bir şey var. Şimdi şurayı alıyoruz. Kopyalıyoruz. Buraya geliyoruz. Edit diyoruz. Buradan target seçeceğiz. Geldik, seçtik. Open dedik. Bakın hemen nerede? Şurada. Aynen. SKS 64 Loader. Bakalım problem var mı? Problem yok gibi duruyor. Save dedik. Her zaman oyunumuzu Nexus üzerinden açacağız. Gördüğünüz gibi Skyrim Script Extender'dan buraya değil, buraya tıklayacağız. Tabii siz modlamadan önce oyunu bir kere açıp kapatmanız lazım. Umarım bunu yapmışsınızdır. Yapmamışsanız da problem olacağını zannetmiyorum. Run'a tıkladık. Hadi bakalım. Neler olacak birlikte görelim.
Evet, oyunumla ilgili harika bir problem oldu. Bakalım nasıl çözeceğiz? Şöyle çözeceğiz. Çözdüm sayılır hatta. Şimdi bu Anniversary Edition var ya şuradaki. Bu bendeki problem yarattı. Bendeki zaten orijinalde değildi, bir arkadaştan almıştım. Ben de komple hepsini silip baştan yükleyip kendi Steam hesabımdaki Anniversary sürümünü yükledim ama bu DLC bende şu an yok. Peki DLC bende yok. Nasıl yapacağız? Büyük ihtimalle sizde de aynı şekilde olacak. Bu oyun niye bu kadar pahalı olmuş lan? Neyse. Şu an tamam. Evet. <clears throat> Konuya dönelim. Şu an hepsi kuruluyor. Otomatik kuruluyor. Premium satın almak zorunda kaldım bunun için. Problem değil. 100 lira bir şey zaten çok gözüme gelmedi. Benim de işime geldi. Bir sonraki videolar için çok güzel olacak. Evet, şimdi ne demiştik? Ne demiştik? Şunu demiştik. Bunun kurulmasını bekliyorum. Bu kurulacak. Ben size tekrardan döneceğim. Neleri yanlış yaptık, neleri doğru yaptık birlikte çözeceğiz. Şimdi çok büyük ihtimalle birçoğumuzda şöyle Missing Masters ve Some Mods are Redundant gibi gibi şeyler çıktı. Zaten problemlerden biri de buydu benim oyunumu açmayan. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Öncelikle şuna show diyoruz ve buna disable selected diyoruz. Missing Master kısmına gelip more dediğimizde burada bir sürü ESP dosyası var. Buraya geliyoruz. Buradaki ESP dosyalarını seçmemiz lazım. Şimdi şöyle COTN yazalım. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Şöyle yapacağım. Disabled değildi. Şuradan tekrar more dedim. Evet. Şunu disable yaptım. More. Disable yaptım. More. Disable yaptım. Tekrar more'a tıklıyorum. Tekrar disable ettim. Son olarak disable yaptım. Evet, harika. Şimdi bakalım durumumuz ne? Evet, size ne bahsetmiştim? Skyrim Script Extender kullanarak oyunumuzu açacağız demiştim. Bakalım oyunumuz açılacak mı? Şimdi mods kısmına geliyorum. Eksik yanlış bir şey var mı diye kontrol ediyorum. İyi duruyor, güzel duruyor. Dashboard'a geliyoruz. Buradan şuna tıklıyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdilik her şey iyi gözüküyor diyebilirim. Bakalım olacak mı?
Harika. Biraz uzun sürdü. <clears throat> Evet. Şimdi buradan quit diyoruz. Her şeyi sıfırdan yaptığım için, daha doğrusu her şeyi sıfırdan yüklediğim için yüklemeyi unuttuğum bir şey vardı. Alternate'i yüklemedim. Bunu tekrar yükleyeceğim. Live Another Life. Şöyle Mod Manager. Premium. Yes. Şöyle. More. Show diyelim bakalım. Daha önce before after all cancel şöyle yapacağım. Bir saniye. Ben bir hata yapmışım. Remove diyorum bir tanesini. Delete archive, remove. Tamam, çözdüm. Okey. Tamamdır. Tekrar oyunumu açabilirim. Biraz uzun sürüyor açılması ama problem değil. Harika. İlk açılış biraz uzun sürebilir. Bunda problem yok. New dedim. Yes dedim. Sakin, iyiyiz. Evet, harika. Kayıtta bir sıkıntı var mı kontrol etmek istiyorum. Ve alta battım. Hadi bakalım. Umarım kayıtta bir sıkıntı yoktur. Kontrol edelim, sıkıntı yok. Evet. Şöyle done diyelim. Ok diyelim. Yazsaydı iyiydi. Bu ne be? Ne oluyor? Tamam. Bir gariplik var yine ama çözmüş olacağız diye düşünüyorum. Heh, tamamdır, çözüldü. Sakin. Tamam. Harika. Şurada biraz bekleyelim. Şunun sesini biraz kısayım.
Güzel, harika. Şunları açıyorum. Şurada bir şey var. Onu kapatacağım. Ben sevmiyorum bunu. Nefret ediyorum hatta. Tamam. Şimdilik her şey iyi duruyor. Müthiş.
Approach, my child, and choose where your new life shall begin. Service to the divines shall bring you glory.
Okey. Gidelim yerimize uyuyalım bakalım neler olacak. Evet. Zorlu bir süreçti bu arada ve oyunumuz hazır. Müthiş oldu. Merhabalar. Tekte öldü ama siz bilirsiniz. Okey. Tamam. Aa, öldüm. <clears throat> Neyse, harika. Bir mod rehberimizin sonuna geldik. İlk mod rehberimiz ilki böyle dolambaçlı oldu. Bir problem yaşarsanız yorumlara mutlaka yazın. Birlikte çözelim, birlikte halledelim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.